Sana da tekrar uzatacağım.
Buyurun. Evet.
Yankı Kulübü'nün indirim kartları 2023, 2020, 2024'te de çok bir şey kalmadı ya.
Evet. Kesinlikle.
Yani 1
Yani
Kartımı
Ocak'tan sonra
aynen.
gösterin.
kullanamayacağız.
Aynen.
Kartımı gösterin.
1 Ocak'tan sonra kullanamayacağız mı?
Hayır, devam ediyor tabii ki.
Ha, 2024'ün sonuna kadar mı?
Kartımızı gösterelim.
Ama bir tane zaten.
Kesinlikle. Yani bu bizim anlaşmalı olduğumuz yerlerle konuştuğumuz dönem de uzatma gibi devam ediyor yaz sonuna kadar.
Hı hı. Hı. Ne yapacağım ben bunu? Kahve mi içeceğim? Ne?
Kaç tane var burada sponsorum?
Ya Adana'da 50'ye yakın bir mekanlarla anlaşmamız var. Bayağı yüksek bir esnaf.
Hı hı.
Mesela bir meblağ geldi, kaç lira indirim?
Ya mesela 100 liralık bir şey, 100 lira geldi ya, eğer o yerle anlaştığımız %20 ise %20 bir 80 lira ödeyeceksin, 20 lira cebinize kalacak.
100 lira geldi. İyi.
Çok güzel.
Ama bu öğrenciler için minik yani küçük paralar gözükse de öğrenciler için çok büyük meblağlar.
Yol parası. Harika.
Yani öğrencilerin çoğu dışarıda yemek yiyor.
Harika, evet. Ya 5 kişi gittiğini düşün. 20 çarpı 5 ne yaptı sana? 100 lira yaptı zaten.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
O 100 lira da o öğrencinin yemek parası. Az mı?
Ya ya
Güzel.
Çok güzel.
tabii bizim buradaki amacımız
Aferin sana. Nereden buldun bu fikri, beynin çalıştı?
Nasıl anlaşabildin peki buralarla?
ya açıkçası esnaf abilerimiz bizi hiç kırmadı. Yani öğrenciyiz, böyle böyle bir düşüncemiz var, ne dersiniz dediğimiz sırada hiç kimse yani bizi geri çeviren olmadı sağ
Ne kadar güzel.
Ne kadar güzel.
olsunlar. Hatta Adana'nın da bence böyle güzel bir özelliği var diyebilirim.
Senin burcun ne?
Yay. Ama şunu söyleyeceğim ben. Bizim bu
Bu ay. Kasım.
Kasım Aralık.
Kasım.
Bu
Aralık.
Aralık.
yaylanıyor.
Şu şekilde şimdi bizim kartlar, paneller öğrenciyi çekmek için.
Esnek bakıyor bu.
Çünkü biz toplumu tanıdık. Yani öğrenciyle birlikte toplumu tanıyabildik. Bizim misyonumuz şuydu yani apartman yönetimine katılmayan bir toplumu nasıl ülke yönetimine katacağız? Yani biz bu kulübe nasıl katabiliriz? Gibi düşüncelerle biz kartlar, paneller, tanışma etkinlikleri gibi etkinliklerle öğrenciyi kendimize katmaya çalıştık. Açıkçası bu bir kesinlikle bu bir silsileydi açıkçası.
Zincirleme.
Ya bu şekilde de 400'e yakın da bir üyeye sahip olduk.
Çok iyi. Işık var bu çocukta.
Aa.
<laughs> O ışığı gördüm.
<laughs> Yakup boşuna çeker mi?
Işığı gördüm.
Işığı yakaladım.
22 yaşında 32'ye geldiğinde güzel yerlerde duyacağımıza inanıyorum.
Ama beyninde yani özür dilerim de
İnşallah.
Allah ömür verirse.
duruşu iyi, duruşu iyi çünkü.
Yani bu yaşlardaki
Yani duruşu.
Ya bizim buradaki amacımız toplumsal
gençlerin çoğu biraz daha
Şeyine hoş geldin.
faydaydı açıkçası.
evet toplumsal fayda.
Toplumsal fayda yani bizim bireyden ziyade topluma yöneldiğimiz zaman o zaman biz istediğimiz algıya, gerçekliğe ulaşabileceğimizi düşünüyorduk.
Bak çok güzel. Öğrenciler toplumuna hitap ediyor, topluma hitap ediyor. Toplum kuruluşlarına da hitap ediyor.
Hmm.
Aferin yani birleşme aynı şey gibi işte esnaflardan ve topladığı ya da sponsorları da topladığı öğrencilere ve halka dağıtıyor. Aynı işte bizler gibi.
Kesinlikle.
Robin Hood.
Evet.
Aynen öyle de denilebilir. Yani evet.
Robin Hood gibi
Aferin.
Yani
zenginden alıp fakire dağıtmak.
Evet.
<laughs>
Güzel.
Peki ekibinde kaç kişi var?
ya ekibimiz direktörlerle dahil 20 kişiyiz açıkçası.
Rektör de var. Hemen istiyoruz biz konser.
Ya direktörlerimiz evet.
Konser.
Pınar yönetim.